Herkese merhabalar arkadaşlar. Sorusal kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dokuzuncu sınıf sağlık bilgisi ve trafik kültürü ikinci dönem birinci yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Bu dönemin ikinci videosu olarak sizlerle birlikteyiz. Hatırlatmak gerekirse müfredata uygun sorulmuş sorulardır sevgili arkadaşlar. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda ne diyor? Solunum yolu tıkanıklığı durumunda yapılacak ilk yardım basamakları nelerdir demiş arkadaşlar. İlk önce yazmamız gereken şey nedir? Kısmi tıkanıklıklar arkadaşlar. Yazalım. Kısmi tıkanıklıklar. Bunlara ne diyebiliriz arkadaşlar? Kısmi tıkanık, e, kısmi tıkanıklık olan birisi için öksürmeye teşvik edilir. Yazalım. Öksürmeye teşvik edilir. Daha sonra ne olur? Sırtına kesinlikle vurulmaz. Sırtına vurulmaz. Daha sonra ne olur arkadaşlar? Tam tıkanma. Bunda da ne olur arkadaşlar? Tam tıkanmada da bilinç açık ise Heimlich manevrası uygulanır. Karından ani baskılar yapılır yani. Daha sonra bilinç kapalıysa hasta yere yatırılır. Göğüs basısı ve suni solunum yapır, yapılır ve en son hemen hızlıca yüz on iki acil aranır. Hemen bunu da yazalım. Ne dedik? Bir bilinç açıksa Heimlich manevrası yapılır. Daha sonra bilinç kapalıysa hasta yere yatırılır. Yazalım. Bilinç kapalıysa hasta yere yatırılır. Göğüs basısı, basısı ve suni solunum yapılır. Solunum yapılır. Hemen ardından yüz on iki acil aranır sevgili arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Sorumuzda diyor ki şok durumunda yapılması gereken ilk yardım uygulamaları nelerdir?
Şimdi arkadaşlar şok durumunda ilk önce hasta sırt üstü yatırılır, ayakları otuz santim yukarı kaldırılır. Daha sonra ise sıcak tutulur, sıkı giysiler gevşetilir arkadaşlar. Bunun ardından bilinci kontrol edilir, ağızdan hiçbir şey verilmez. Çünkü boğulma söz konusu olabilir. Ve daha sonra tıbbi yardım gelene kadar hasta sakinleştirilir sevgili dostlar. Hemen ilk önce yazacak olursak ne dedik? Hasta sırt üstü yatırılır. Yatırılır. Ayakları kaç santimdi? Şuraya yazalım, yanlış yazdık. Ayakları otuz santim yukarı kaldırılır. Daha sonra ne dedik? Sıcak tutulur. Sıkı giysiler gevşetilir. Sıkı giysiler gevşetilir. Onun ardından ne dedik arkadaşlar? Bilinci kontrol ediyoruz. Bilinç kontrol edilir. Ağızdan hiçbir şey verilmez. Ve en son ise tıbbi yardım gelene kadar hasta sakinleştirilir. Sevgili dostlar, bunu yazmamız yeterli olacaktır. Hemen geçelim bakalım bir sonraki sorumuzda ne diyor? Trafikte sergilenmesi gereken tutum ve davranışlar nelerdir? Aslında arkadaşlar bizim trafikte sergilememiz gereken üç ana başlık vardır. bir. Kurallara uymak. iki. Kesinlikle dikkatli olmak. üç ise saygılı olmak. Şimdi arkadaşlar kurallara uymada hız sınırına dikkat etmek, emniyet kemerini takmak gelir. Eğer hocanız açıklama isterse bunu yazabilirsiniz. Hız sınırına dikkat etmek, emniyet kemeri takmak. Dikkatli olmak ise telefon kullanmamak, yayalara öncelik vermek arkadaşlar. Saygılı olmakta ise korna kullanımına dikkat etmek, agresif hareketlerden kaçınmak gelebilir sevgili arkadaşlar.
Hemen dördüncü sorumuza bakalım ne diyor? Trafik ortamında etkili iletişimin önemini açıklayınız demiş. Şimdi arkadaşlar trafikte doğru ve saygılı iletişim kazaları önler ve sürücüler arasında anlayışı arttırır. El işaretleri, sinyaller ve göz teması gibi iletişim şekilleri güvenliği kesinlikle sağlar. Hemen bunu yazalım. Ne dedik? Trafikte doğru ve saygılı olmak kazaları önler ve sürücüler arasında anlayışı arttırır. Arttırır. Ve bununla birlikte el işaretleri, daha sonra sinyaller ve göz teması gibi iletişim şekilleri güvenliği sağlar. Sevgili arkadaşlar. Hemen beşinci sorumuza bakalım. Sorumuzda ne diyor? Toplu taşıma araçlarında uyulması gereken kurallar nedir? Buna üç tane örnek yazsak yeterli arkadaşlar. Aslında her gün hemen hemen her gün toplu taşıma araçlarına birçoğumuz biniyor. Bununla ilgili uymamız gereken üç temel kural vardır. Bunlardan biri nedir? Sıraya girerek binmek ve inenlere öncelik vermek, yaşlı, hamile ve engellilere yer vermek ve daha sonra araç içinde yüksek sesle konuşmamak ve temizlik kurallarına uymak arkadaşlar. Bu her insanın toplu taşıma araçlarında yapması ve uyması gereken kurallardan üç tanesini size söyleyebiliriz. Şimdi sırayla yazalım. İlk ne dedik? Sıraya girmek ve inenlere, inenlere öncelik vermek. Daha sonra ne dedik? Yaşlı, hamile ve engellilere yer vermek ve bir, bir örnek daha yazalım. Araç içinde yüksek sesle konuşmamak ve temizlik kurallarına uymak.
Uymak diyebiliriz sevgili dostlar. Son sorumuza gelelim bakalım. Son sorumuzda ne diyor? Okul servislerinde uyulması gereken kurallar nelerdir demiş. Şöyle bir yanlışlık olmuş arkadaşlar, düzelttim. Şimdi okul servislerinde uyulması gereken kurallardan öncelikle arkadaşlar birincisi ne olur? Araca binerken ve inerken sıraya girilmelidir. Yine yazıyoruz arkadaşlar. Ne dedik? Araca binerken ve inerken sıraya girilmelidir. Daha sonra emniyet kemeri takılmalı, takılmalı ve araç içinde hareket edilmemelidir arkadaşlar. Daha sonra ise şoför rahatsız edilmemeli, pencereden sarkılmamalıdır. Ve bir örnek daha yazacak olursak servis kurallarına uyulmalı ve güvenli bir yolculuk sağlanmalıdır arkadaşlar. Sorularımız bu kadardı sevgili dostlar. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz olursa lütfen yorumlar kısmında buluşalım. Evet, kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Lütfen beğenilerinizi hype ile beğenirseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.